İlk kez bundan 40 yıldan fazla bir süre önce birisinin tabutunu taşıdım. 13 yaşındaki kuzenim bir kamyon kazasında hayatını kaybetmişti. Vaizin cenaze töreninden bir gece önce evimizde yaptığı konuşmada kullandığı bir anahtar ayeti özellikle hatırlıyorum. Burada kalıcı bir kentimiz olmaması, tanrısızlığı ve dünyasal arzuları reddedip şimdiki çağda sağduyulu, doğru, Tanrı yoluna yaraşır bir yaşam sürdürebilmemiz için bizi eğitmeye ve bu arada mübarek umudumuzun gerçekleşmesine, Ulu Tanrı ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yücelik içinde gelmesini beklememize neden olmalıdır. Günümüzde sözde inananlar dahil birçok insan hayatın kısalığını pek düşünmüyor. Sıklıkla yaptıkları şeyler onların da gerçekte İbrahim gibi mimarı ve kurucusu Tanrı olan temelli kenti bekleyip beklemediklerini merak etmemize neden olan etkinliklere katılıyorlar. Tanrı kendi sözünde bize haritayı ve bize göksel kente giden tek bir gerçek yolu gösteren kutsal ruhunu vermiştir. Eğer o kente gidiyorsak o zaman bunu yeryüzünde göksel ve daha iyi bir ülke bekleyen yabancı konuklar olduğumuzu yaşam biçimimizle açıkça bildirelim. İbraniler 11:16 bunun içindir ki Tanrı onların Tanrısı olarak anılmaktan utanmıyor.